Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Marvel evreninin en sevilen kahramanlarından biri olan Spider-Man'in kostüm yolculuğuna çıkıyoruz. Yıllar boyunca Spider-Man'in hem çizgi romanlarda hem de filmlerde sayısız farklı kostümü oldu. Bu değişimler sadece estetik değil, aynı zamanda kahramanın hikayesindeki dönüm noktalarını da yansıtıyor. Haydi gelin örümcek kostümünün 60'lardan günümüze nasıl evrim geçirdiğini birlikte inceleyelim. 1962 klasik kırmızı ve mavi kostüm. Spider-Man ilk kez 1962 yılında Amazing Fantasy numara 15 çizgi romanında karşımıza çıktı. Steve Ditko'nun tasarladığı ikonik kırmızı mavi kostüm, göğsündeki örümcek logosu, ağ desenleri ve gözleriyle tarihe geçti. Bu tasarım Peter Parker'ın ilk kahramanlık adımlarını simgeliyordu. Kostümün en önemli özelliği basit ama unutulmaz oluşuydu. Günümüzde bile en çok bilinen Spider-Man görünümü hala budur. 1970'ler televizyon dizisi kostümü. 1977'de Nicholas Hammond'un başrolünde olduğu The Amazing Spider-Man dizisinde Spider-Man ilk kez canlı aksiyonda karşımıza çıktı. Kostüm çizgi roman versiyonuna sadık kalsa da teknolojik kısıtlamalardan dolayı biraz daha basit görünüyordu. Gözlük kısmı büyüktü ve ağ desenleri çok belirgin değildi. Yine de bu versiyon Spider-Man'in dünya çapında tanınmasında önemli rol oynadı. Japon Spider-Man. Aynı dönemde Japonya'da Takuya Yamashiro'nun canlandırdığı Spider-Man ortaya çıktı. Bu versiyonun kostümü klasik tasarıma benziyordu. Ama yanında dev robot Leopardon gibi bambaşka unsurlar da vardı. Japon Spider-Man kültürel farklılıklarıyla çok dikkat çekti ve Marvel'ın global popülerleşmesine katkıda bulundu. 1984 siyah kostüm. Secret Wars çizgi romanında Spider-Man siyah kostümünü giydi. Yani bu kostüm aslında canlı bir organizma, yani Venom'un atası olan bir simbiyottu. Siyah arka plan üzerinde beyaz örümcek logosuyla çok havalı bir görünüm sundu. Bu kostüm Spider-Man'in daha karanlık ve güçlü bir yönünü temsil ediyordu. Ancak simbiyotun kontrol edici doğası yüzünden Peter Parker ondan kurtulmak zorunda kaldı. 1994 yapımı Spider-Man The Animated Series dizisi yeni nesile Spider-Man'i tanıttı. Burada klasik kostüm devam etti. Ama animasyon tarzıyla daha parlak kırmızı ve mavi renkler kullanıldı. Ayrıca bu dönemde çizgi romanlarda Scarlet Spider, Ben Reilly'nin klon kostümü, Iron Spider gibi farklı versiyonlar ortaya çıktı. Özellikle Scarlet Spider'ın mavi yeleği ve kırmızı maskesi çok popüler oldu. 2002 Tobey Maguire'ın kostümü. Sam Raimi'nin yönettiği Spider-Man filmiyle birlikte Tobey Maguire'ın giydiği kostüm sinema tarihinde efsaneleşti. Göğüste iri örümcek logosu, kabartmalı ağ detayları ve daha koyu tonlar klasik tasarıma modern bir hava kattı. Spider-Man 2 ve Spider-Man 3'te kostüm ufak değişikliklerle devam etti. Özellikle siyah simbiyot versiyonu Spider-Man 3'te büyük ses getirdi. 2012 Andrew Garfield'ın kostümü. Mark Webb'in The Amazing Spider-Man filmiyle Andrew Garfield yeni bir Peter Parker oldu. İlk filmdeki kostüm daha uzun gözlü, ince ağ desenli ve farklı bir kırmızı tonuna sahipti. İkinci filmde ise klasik görünüme çok daha yakın, büyük beyaz gözlü ve çizgi romana sadık bir kostüm geldi. Çoğu hayran bu versiyonu sinema tarihinin en iyi Spider-Man kostümlerinden biri olarak kabul eder. 2016 Tom Holland'ın kostümü. Tom Holland, Captain America Civil War filminde Spider-Man olarak tanıtıldığında kostümü Tony Stark tarafından yapılmıştı.
Bu kostüm daha teknolojikti. Gözleri hareket edebiliyor, ağ çeşitleri farklı modlara sahipti. Daha sonra Spider-Man, Homecoming, Infinity War ve Endgame'de Iron Spider zırhını da gördük. Bu zırh nanoteknolojiyle yapılmıştı ve örümcek kolları gibi ek özelliklere sahipti. Spider-Verse kostümleri. 2018'de çıkan Spider-Man Into the Spider-Verse animasyon filmiyle çok farklı Spider-Man versiyonları izledik. Miles Morales'in siyah kırmızı kostümü özellikle öne çıktı. Ayrıca Spider-Gwen, Spider-Man Noir, hatta çizgi film tarzında Peter Parker bile kostüm evrimine farklılık kattı. 2022 No Way Home filminde 3 farklı Spider-Man versiyonunu aynı anda gördük. Tobey, Andrew ve Tom Holland. Bu kostüm evriminin zirvesi gibiydi. Tom Holland'ın en sonunda giydiği mavi kırmızı parlak klasik kostüm adeta orijinal çizgi roman ruhuna geri dönüş niteliğindeydi. Şu an prodüksiyonu başlayan Spider-Man Brand New Day filminde Tom Holland'ın yeni kostümü tanıtıldı. Bu kostüm klasik görünüme sadık ama daha parlak renkler ve modern dokunuşlarla güncellendi. Görünen o ki Spider-Man kostümleri gelecekte de hem nostaljiye bağlı kalacak hem de yeni teknolojilerle gelişmeye devam edecek.